Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün oyun parkına geldik değil mi?
Oyun parkına geldik.
Evet. <laughs> Hadi gelin. Bu taraftan gireceğiz. Gel. Babanı takip et Doğa. Yavaş, yavaş. Hadi geçelim. Geçin bakalım. Ay Asil bak, hayvanlara bakın. Çok güzel değil mi?
Baba.
Hadi açalım. Geç bakalım. Oo, bir sürü oyuncaklar var. Hangilerine bineceksiniz? Ay, heyecanlandılar.
Evet, buna benziyor.
O öyle dönüyormuş biliyor musun Asil? Etrafında döndürüyor. Onun için jeton almamız gerekiyor onları binmek için. Bir gidelim. Oo Asil. Ne kadar büyükmüş. Asil siz şuraya gireceksiniz. Bak büyük yere gireceksiniz. Asil çıkıyor musun? Büyük kaydıraktan kay, tamam mı?
Ben de büyük abla.
Geç. Evet yürü bakalım Doğa, yürü.
Evet, daha
Doğa çok zorlanıyor. <laughs> Geç Asil, bekle tamam mı Doğa'yı? Gel bakalım, gel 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 gel. Doğa'ya yardım edeyim.
Çok zorlandım ya.
Evet. Geç bakalım Doğa.
Aşk korkmuş.
Evet Asil korkmadı. Sen de korkma hadi. Gel birlikte kayalım.
Destiler.
Hadi gel.
Destiler kendine.
Değiştirelim mi? Gel şuradan kay. Otur buraya. Hadi. Kay. <laughs> Doğa çok hızlı kayıyor. Geç Asil geç. Doğayı takip et. Nereden geçiyoruz böyle?
Anne burada da çek.
Tamam hadi çıkalım. Ama bizi bekle tamam mı Asil?
Tamam. Ben de
Tamam.
Sen de. Bakalım anne.
Tamam geliyorum.
Aferin Doğa'ya.
Anne.
Asil nereye çıktın öyle? Bekle.
Ben çıktım.
Oo, Asil nereye çıkmış? Biz de geliyoruz şimdi.
Ben
Evet. Geç bakalım Doğa.
buradan düşerim.
Tamam, dikkatli geçin. Geç Doğa.
Ben buradan düşerim ben.
Düşmezsin. Tutunarak geçin, evet. Git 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 Doğa, aferin sana. Ben de geliyorum. Beni bekleyin, tamam mı?
Anne düşersin.
Bekleyin.
Aa, burası kapalı mı?
Aa, burası kapalı mı?
Burada gidecek.
Oo, en yukarı çıktık. Gel Asil, bu taraftan gidelim. Bak şurada bir kaydırak var, oraya gidelim. Geç Doğa. Geç geç geç. Bekle, geç. Engelleri aştık. Geç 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 geç. Asil, o çok dik. Çok dik. Nasıl kayacağız buradan? Bekle bakayım bir şuradan. Kayabilir miyiz orada? Tamam, at topları. Oo.
Ömer'in velisi Fatma Hanım.
Gel. Aferin sana. <laughs> Hadi bir daha çık. Doğa da kayıyor. Gel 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 Doğa. <laughs> Evet, çok güzel.
Kalkın ben.
Asil geliyor bak Doğa. Kay Asil. Doğa topları atlıyor. Atla Doğa topları. Hadi atla.
Sen beni.
Evet. Hadi bir daha atla. Asil ne yapıyor gördün mü Doğa? Ay. Gel hadi şu tarafa gidelim biraz daha. Gel Asil. Ay nasıl geliyorlar? Balık mı oldunuz? Balık olmuşlar. Kaldır Asil kafanı. Hadi gelin bakalım.
Balık.
Gel gel Doğa gel. Bak, Asil zıp zıpa gitti. Gel Doğa hadi koş. Aferin sana. Evet çık hadi bakalım. Çık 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 bir zıpla bakalım sen de. Aferin kızıma.
Ay. <laughs> Doğa nasıl düştü? Aa, Asil en yukarı zıplayın hadi, en yukarı.
Anne bak.
Oo, harika. Oo, yavaş. Doğa şu taraftan da zıpla, diğer tarafa da geç hadi. Hı, orada da zıpla. Evet. Düşmezsin annem, zıpla. Bir şey olmaz. Evet. Çok güzel. Aferin kızıma. Evet, hadi gelin geçelim buradan. Geç Doğa hadi. Bak o taraf karanlık. Gel Doğa, biz gidiyoruz hadi. Gel. Koş. Abini takip et. Buradan geçin.
Evet.
Beni de bekleyin. <laughs> Geliyorum. Nereye çıktın Asil oradan? Ay Doğa dikkatli çık. Asil bekle bizi. Asil neredesin? Ay. Asil oradaymış. Şimdi doğaya göre olan yere girdik değil mi? Atla bakalım. Oo, Asil. <laughs> Çok eğlenceli. Geç bakalım neler varmış. Burası da böyleymiş. Bak. Piyano gördünüz mü? Ayağını basınca çalıyor Asil. Doğa bak. Ayağını bas böyle çalıyor. Müzik çalıyor. Evet. Asil Doğa'nın karşısına biner misin? Bakıyorum. Oo, çok güzel. Gel Doğa sen de bin hadi. Gel dönene bin hadi. Onları atma annem, atma. Doğa gel sen de çık hadi. Bak dönüyor. Çık anneciğim, çık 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 çık. Aferin size. Bay bay.
Baba. Görüşürüz.
Gel. Doğa bak o taraftan kay hadi bir de gel.
Oo Asil hadi geç şuradan kay. Bak küçük varmış. O neymiş? Çal bakalım bir.
Yunus Emre'nin babası Mehmet Bey.
<laughs> Bak zıp zıp top da var.
Anne, bizim süremiz mi bitti?
Yok süreniz bitmedi daha. Bak zıp zıp top da var. Bizde de var ya bundan.
Gel var.
Bak Doğa.
Anne bak bebek.
Evet hadi kay minik minik. Küçük çocuklara göre yapmışlar. Ay! <laughs> Doğa hadi sen de çık da kay. Yavaş. Evet. Hadi kayın bakalım birlikte. Doğa sen de kay. Hadi kay anneciğim.
Çıkalım bakalım.
Hadi. 1, 2, 3. Yuhuu! Çok eğlenceli.
Anne. Anne.
At bakalım.
Anne.
Ay! Oo. Gel şu tarafta da var Doğa bir şeyler. Gel bakalım hadi.
Anne.
Efendim. Oo, sayılar yazıyor onların üstünde. 5, 4, 3. Ayıcıklara bak, bir de ayıcıkları asmışlar buraya.
Bitti.
Evet hadi geçin bakalım. Asil gel buradan çık. Doğayla çık gel.
Korkun mu?
Korkma Doğa, bak zıplıyor orada. Abin gibi zıpla hadi sen de. Oo, çok güzel.
Çok güzel oldu. Gel bakalım bak çok güzel oldu.
Şimdi kaydırağa gidiyorlar. Kayın bakalım oradan, tamam mı?
Ben düşmüyorum.
Tamam sen düşmezsin evet. Oradan geçtiler. Şimdi kayacaklar. Topların içine düşeceğiniz değil mi Asil?
Anne.
Oo Asil öyle yapmaman gerekiyor. Bir yerin acır. Sakın bir daha öyle kayma. Tamam mı? Bak Doğa gibi kayacaksın. Anlaştık mı? Tamam hadi. Oo. Ay. Dışarı atmayın topları. Orada hiç top kalmaz o zaman. Hadi bir daha kay Doğa. Gel çık. Ay. <laughs> Gel bakalım. Doğa topların içinde kaldı. Asil'le Doğa kum havuzuna girdiler. Biraz da burada oynayın, tamam mı? Aferin size.
Asil ne kadar çok oyuncak var gördünüz mü? Doğa bir sürü oyuncak var.
Anne, çilek.
Evet. Kürekle doldurun hadi kamyonların arkasına. Öyle atma, gözüne gelir. Yoksa bizi çıkarırlar buradan. Tamam mı? Hadi kamyonların arkasına koyun.
Çilek değilmiş.
Hı? Hadi doldurun onları. Bakayım Doğa koyuyor musun?
Ne?
Koyuyor musun sen de? Aa, Doğa da kovasını dolduruyor. Ay çok güzel değil mi?
Hep canıyla burada.
Evet. Hadi doldur onları Doğa. Aferin sana.
Sen de gel buraya.
Tamam.
Kaydırmak buraya.
Ay oradan mı geçiyorsun annem? Ben de geliyorum, tamam mı? Oo, Asil boks mu yapıyorsun? Doğa nereye gitmiş? Oo, Asil ne kadar güçlüsün. Doğa sen de vur hadi. Bak Asil nasıl vuruyor. Kaydıraktan mı kayalım? Asil gel, kaydıraktan kayacağız. Gel. Yavaş Asil, yavaş. Hadi bakalım Doğa. Doğa da kayıyor. Aa, Doğa nasıl kaydık? Bak. Ay bana top atıyor Doğa. Evet Asil bak. Doğa ne yaptı? Bak Doğa'ya bak. Hadi bir daha atla Doğa. Oo, Asil de atladı. Bir sürü top var değil mi?
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, Mirandinho vai chegar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
Oyna bir Doğa hadi.
Pode, pode, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode
Geliyor. Aferin Doğa'ya. Ay. Ay Asil düştü Doğa. Asil oradan kayılmaz. Şuradan kay oturarak. Oturarak kay, evet. Doğa da geliyor, birlikte kayın. Hadi. Ben de kayacağım. Hadi gelin birlikte kayalım.
Evet, ama bak yakaladık burada.
Tamam, buradan kayalım, diğer kaydıraklara gideriz. Geliyorum Doğa. Ay Doğa gitti, yetişemedim Doğa'ya. Bay bay Doğa. Bay Asil. Asil gel. Bekle. Gel anneciğim. Aa! Asil gördün mü, topları koyduk hep oraya. Asil, neye bindin öyle? Nasıl güzel dönüyor. Bay bay yap bana bir. Çok güzelmiş. Korktun mu Asil yoksa? Korkmadın mı? Evet, çok güzel.